Olimpiyat kazandı. Güzel bir e, haberle güne başladık. Şimdi bir güzel haber daha verelim size. Bu da Çeşme Festivali. Pazar günü böyle biraz e, daha e, sizin güne iyi başlayabileceğiniz bir e, haber serisiyle başlayalım istedik. İzmir Çeşme Festivali e, ünlü Fransız sanatçı Enrico Macias konseriyle başladı. Macias konser sonunda Ajda Pekkan'ın Hoş Görsen şarkısının bir bölümünü Türkçe söyledi. Uzun süre alkışlandı. Neden sizi Çeşme'ye götürdüğümü de bu haberden sonra anlatacağım.
Talons de ses souliers, et pour vivre plus tranquille, on doit tout abandonner.
Yüzlerce kişi önce kortej yürüyüşüne katıldı, ardından konser alanında müziğe doydu. Çeşme Festivali bu yıl Akdeniz temasıyla start verdi.
Soleil, soleil de mon pays perdu.
Festivalin ilk konserini Cezayir asıllı Fransız sanatçı Enrico Macias verdi. Sahnede yüzlerce kişiye müzik zevki yaşatan Macias, süperstar Ajda Pekkan'ın Hoş Görsen şarkısını seslendirdi. Hatta şarkının bir bölümünü Türkçe söyledi.
Çok güzel.
Dünyaca ünlü Fransız şarkıcı şarkılarıyla Çeşmelileri coşturdu.
Müziğin ritmine kimi zaman alkışlar, kimi zaman dans adımları eşlik etti.
Prima.
yirmi dört Eylül'e kadar sürecek olan festivalde Tunus asıllı Fransız şarkıcı Dany Brillant sahne alacak.
J'ai quitté ma maison.
Ben çok severim Enrico Macias'ı. Bilmiyorum sizler de sever misiniz? Ee, güzel bir konser olmuş ama neden böyle başlayalım dedik? Bir taraftan evet bu e, ülkede sanata, işte festivallere hala yer var, hala güzel şeyler yapılabiliyor. Enrico Macias gibi bir ismin orada sahne alması güzel ama işte bütün bunlar hani ülkede biraz e, tu, işte ekonomik tarafı da olan, turizmi canlandıralım, ülkenin çekiciliğini arttıralım diye yaptığımız da işler. Şimdi Çeşme Festivali'ne gittik. Çeşme'de ne olmuş bu yaz? Mesela Türkiye'nin en gözde tatil bölgelerinden biri Çeşme. Özellikle iç turizm açısından insanların hani yaz döneminde en popüler mekanlarından biri. Bu yaz Çeşme belki de yirmi yılın en durgun turizm sezonunu geçirdi. Hatta öyle şeyler söyledi ki oradaki iş insanları ya da işte esnaf diyorlar ki yani biz pandemide bile buradan daha iyiydik. Çünkü pandemide evet çok fazla turist gelemiyordu, hareketlilik çok zayıftı ama maliyetler en azından böyle yüksek değildi. Gelenle, burada olabilenle beraber biz bir şekilde yola devam edebiliyorduk. Ama bu yıl Öyle bir turizm sezonu geçirdik ki bir yandan maliyetler çok arttı, bir yandan da işte gelir çok artmadı, gelen çok olmadı. Böyle olunca kötü bir sezon geçirdik diyor. Çeşme Otelciler Birliği Başkanı Yakup Demir, böyle bir durgunluğu son yirmi yılda görmedik. Pandemi döneminde dahi daha iyi bir sezon geçirmiştik diyor. Yani bu sene turizm gerçekten e, evet, yabancıların gelmesi açısından son beş yılın en yüksek rakamlarına ulaşıldı, verilerine ulaşıldı. Ama öte taraftan e, iç turizm açısından kötü bir sezondu. Niye iç turizm açısından kötüydü? Çeşme özellikle iç turizm açısından önemli bir şehir, ilçe. Çünkü biz gidemedik. Yani yaz başından bu yana burada onu konuşuyoruz. Diyoruz ki ya bu sene tatile gitmek çok zor oldu. Para, pul, bunlar dert. Geçimi konuşurken tatil lükse dönüştü. Ee, nasıl gidecek insanlar tatile dedik ve zaten gidemediklerini de görmüş olduk. Bunu defalarca söyledik. E yani tek derdimiz bu da değil tabii. E, hadi sezon iyi olsun, ülke iyi olsun, yabancılar gelsin vesaire. Ama burada da yani marka haline getirdiğimiz işlere yara, ver, yara açıyoruz. O işlere zarar veriyoruz. Bakın dün e, alt, altmışıncı Antalya altı